Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz holistik ilişkiler ve yaşam koçu, N L P E F T uzmanı Sayın Evrim Kıraç. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii bin dokuz yüz seksen İstanbul doğumluyum. Ee, uzun yıllar finans müdürlüğü, e, personel müdürlüğü ve yönetici asistanlığı yaptım. Sonrasında bu işlerin artık beni sıktığını düşündüm ve kendimde bir farkındalık yaratma açısından zaten kişisel gelişimle ilgileniyordum. Eğitimlerimi almıştım. İşte, e, sonrasında tekrar bu eğitimleri kademeli bir şekilde devam ettim ve kendime bir sabah kalktığımda şu soruyu sordum. İnsanlara nasıl faydalı olabilirim? Onu sorduğum noktada zaten hayatım dönüştü ve bu yola bu şekilde girdim. Yani, e, aydınlanmayı ilk önce kendimde yaptım. Sonra insanlara faydası olmak açısından, e, bu yola girdim.
Evet. Bu yola girdiğinizde de çok güzel bir isim belirlemişsiniz. Evrimsel süreç.
Evet, yani, e, zaten evrimin anlamı değişim demek. Bir değişim süreci olsun dedim. Kendimle de çok bağdaştırdım ve uzun yıllar hayalimdi bu benim aslında. Şu an hayalimi yaşıyorum. Öyle söyleyeyim. Ve evrimsel süreç bir anda çıktı aslında. Hani ben bu sürece girdim dedim kendi adıma ve ismimle beraber devam ettim.
Evet. Peki, müşteri talepleriniz en çok hangi yönde oluyor? Ne için sizin kapınızı çalıyorlar?
Ya daha çok, e, ilişkilerde özellikle biz bu sorunları yaşıyoruz. İşte aşk acısı, ayrılan sevgiliyi geri getirme, işte tekrar kendine değer vermeme duygusundan kaynaklı işte, e, mutsuz olma, değerli görmeme ya da işte aile blokajları, e, anne baba travmaları yaşayan insanlar çok fazla. Yani bu pandemi döneminde de mutsuzluk had safhada ve bu mutsuzlukların zaten güçlü sorular dediğimiz sorularımızı sorarak aldığımız cevaplarda da ya anne babadan gelen genlerden kaynaklı ya da annenin tek bir sözüyle yapmış olduğu, e, bir travma bugüne kadar gelebiliyor danışanlarda. Ya da işte, e, ilişkilerde özellikle işte çok fazla verici olmak, çok fazla kaybetme korkusu yaşamak, işte, e, hani kaçan kovalanır misali sürekli kovalayan kişinin olunması değersizlik duygusunu <coughs> maalesef gündeme getiriyor ve mutsuzluk yine ortaya çıkıyor. Biz de bunların tedavisinde yani, e, danışanlarımıza hizmet veriyoruz.
Evet.
Peki yapmış olduğunuz uygulamalardan da bahsedelim mi?
Tabii ki.
Neler var?
E, genelde N L P bilinçaltı temizleme e, uygulaması yapıyoruz ama benim sıklıkla uyguladığım E F T uygulamamız da var. E F T uygulaması yurt dışında çok yaygın kullanılan bir uygulama. Fakat Türkiye'de henüz yaygınlaşmadı. Yani bir N L P kadar isim yapamamış bir uygulama. E F T tekniği de Emotional Freedom Teknik, yani duygusal özgürleşme tekniği aslında. Vücudun belirli bir enerji meridyenleri var. Bu meridyenlerde akış doğru sağlanamadığı zaman vücut maalesef yaşadığı travmaları günümüze, günümüze getirmekte, işte e, duygusal baskı ve problemlerle vücutta bir takım fiziksel rahatsızlıklar ortaya çıkıyor. İşte ilaçlarla bu semptomlar giderilebiliyor ama hastalığın ana temelinde yatan o duygu durumu giderilmediği sürece aynı hastalığın tekrar etme durumu oluyor maalesef. E F T tekniğini biz bu alanda kullanıyoruz. Yani e, bir nevi Çinlilerin bu kadim şifa dedikleri teknik var ya, biliyorsunuz Çinliler zaten bu akupunktur noktalarına vuruşlarla tedavilerde e, ünlüdürler.
Hı hı.
Biz de bu kadim şifa tekniğinin biraz daha böyle e, günümüze uyarlanmış hali diyeyim. İğnesiz akupunktur aslında. Vücudun on adet noktasına, akupunktur bölgesine vuruşlar yapıyoruz, kısa vuruşlar ve e, o duygu durumuna başladığımız, uygulamaya başladığımız anda bir puan verdiriyoruz danışana. Sonrasında tekrar e, seansı uyguluyoruz. İşte iki tur halinde gidiyor ya da danışanın duygu durumuna göre bunu işte eğer çok büyük bir problemi varsa dört beş seansa ya da on dakikada da sonuç aldığımız durumlar oluyor.
Hı hı.
Uygulamalar bu şekilde yapılıyor. Akupunktur bölgelerine vuruşlarla ve çok da güzel geri dönüşümler alıyoruz aslında. Yani uygulanış şekli ilk başta danışanlarda biraz komik geliyor. Öz-, özellikle işte gamut bölgesi dediğimiz bir noktamız var bizim E F T uygularken. Gamut bölgesine vuruşlarda orada biraz bir böyle e, saçma kelimesini kullanmak istemiyorum ama değişik bir hareketler yaptırıyoruz. Orada aslında yaptırdığım işte sağa bak, sola bak, aşağı bak, işte saat yönünde gözünü döndür, işte güzel bir şarkı söyle, mırıldan, işte birden beşe kadar say gibi e, direktiflerle danışana bunu uygulatıyoruz. Bunu yapmamızın amacı da beynin bilinçli zihinle bilinçsiz zihnin aynı anda çalışmasını, yani bilinçli, bilinçli zihnin kabul ettiğini bilinçsiz zihni de kabul ettirme işlemi oluyor. Sonrasında e, bu tekniği uygulayarak hastalığın altında yatan nedenlere ulaşmış oluyoruz. Hangi alanlarda kullanıyoruz bunu? Alerjilerde, e, travmalarda, bağışıklıklarda, işte alkol, sigara gibi, e, zenginlik yaratmada,
Hı hı.
Kilo problemleri.
Yani her türlü, tabii tabii her türlü problemi, yani aklınıza kaygı, uçak korkusu, işte migren, özellikle M S hastalarında yurt dışında sıklıkla kullanılan bir teknik bu zaten.
Hı hı.
Yani Amerika ve gelişmiş ülkelerde, daha gelişmiş ülkelerde demek istiyorum. Çünkü Türkiye'de bu E F T tekniği çok fazla uygulanmıyor. Yani çok sınırlı sayıda bunu uygulayan kişiler var. Çünkü hani danışana dediğim gibi az önce ilk baktığınız zaman uygulanışı biraz tuhaf gelebiliyor. Yani bu vuruşlarla nasıl düzeltilecek diye. Fakat yurt dışında gerçekten çok güzel verim alınmış bir teknik bu.
Evet. Aslında vuruşlarla nasıl düzeltilebileceği düşünmemiz bizim saçma oluyor değil mi? Siz kullanmak istemediniz ama ben kullanacağım. Çünkü şöyle dönüp de baktığımızda atalarımıza, nenelerimize işte acılarda, gamlarda, kederlerde vurmaz mıyız hep göğsümüze?
Zaten temeli ona dayanıyor.
Ya da vurmaz mıyız hep böyle bacaklarımıza, kafamıza vurmaz mıyız?
Kesinlikle. Aynen öyle. Mesela çok stresli olduğunuz bir ortamda şu hareketi yaparsınız değil mi? Aslında bilinçsiz olarak siz burada, e, buradaki meridyeni uyarıyorsunuz ve sakinleşmeni sağlıyorsunuz. Köprücük kemiği, koltuk altı tam on santim aşağısına vuruşlar gerçekleştiriyoruz. Daha sonra parmaklarda tırnak ve e, etin birleşim noktasına e, baş parmak, işaret parmak, orta parmak, yüzük parmağımızda vücudumuza bağlı herhangi bir enerji meridyeni olmadığı için yüzük parmağımızı es geçiyoruz ve serçe parmağı en son karate bölgesi dediğimiz yerlere vuruşları yaptırarak sürekli öfkem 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 dedirterek danışana öfke sorununu ortadan kaldırıyoruz. Mesela bazı danışanlarda şu oluyor, bunu yaptırıyorsunuz fakat altından çok daha farklı bir travma çıkabiliyor. Bu sefer e, işte N L P uygulamalarıyla orada bizim koçluğumuz devreye giriyor. İşte sorularla, N L P uygulamalarıyla, bilinçaltına inmelerle travmaları çıkartıyoruz. Sonra altında yatan neden, mesela bir danışanımda çok ilginçtir. Şöyle bir şey yaşamıştım ben. E F T uygulamasını yaptık fakat bir türlü geri dönüş alamadık. Tıkandık bir noktada. Travma çıkarması yaptığımda dört yaşında annesinin buna işte keşke seni doğurmasaydım, keşke ölseydin dediği nokta. Yani bir kadının, yani kırk yaşında bir kadının bütün hayatı sadece o cümle üstüne kurulmuş. Ve hiçbir şekilde o kanala giremiyorum. Mümkün değil. Onun üstüne çalışmalar yaptık. Sonrasında e, düzeltmeleri ona göre en son E F T tekniğini uygulayarak başarılı sonuçlar aldık. Tabii ki çok güzel geri dönüşler de oluyor eğer ağır travmalar yoksa.
Evet. Peki karşılaşmış olduğunuz zorluklar var mı?
Tabii ki var. Yani bizim mesleğimizde en önemli sıkıntı gelen danışanın anlattığı şeyleri içselleştirmememiz gerekiyor. Çünkü insan olarak mesela ben size bir sorunumu anlattığımda siz ah ah vah vah diye beni dinlersiniz. Bizim böyle bir şey yapma lüksümüz yok ve ben Reiki eğitimleri de aldığım için o enerjiyi çok çabuk bazen üstüme çekebiliyorum. Tıkandığım noktalar oluyor. Mesela bir danışandan sonra ben hüngür hüngür ağladığımı biliyorum. Yani Hani hiç aklınıza hayalinize gelmeyecek olaylarla bu işte karşılaşıyorsunuz gerçekten. Sonra dönüp diyorsunuz ki ben ne yaşamışım ki? Yani bunların yanında ben hiçbir şey yaşamamışım. İşte bizim tek sıkıntılı noktamız bu. İçselleştirmemek gerekiyor.
Çok doğru. Evet, son olarak sizi izleyenlere nasıl bir mesaj vermek istersiniz, ne söylemek istersiniz?
Benim hep söylediğim bir şey var. Bilinçaltımıza kendimiz hükmedebiliriz. Neyi isterseniz hayatınıza konuşarak onu çekersiniz. Ee, ya her şeyin başı da insanın kendini sevmesiyle başlıyor. Zaten siz kendinizi sevip değer verirseniz karşınızdaki insan da size değer veriyor. O değeri görüyorsunuz, o sevgiyi görüyorsunuz. Bütün danışanlarımda ben bunu söylüyorum. Önce ben dememiz gerekiyor. Önceniz her zaman kendiniz olmalısınız.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için, böylesine güzel bilgileri bizlere aktardığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim. Çok güzel bir yayındı. Her şey için ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, Sayın Evrim Kıraç konuğumuz oldu. Hoşça kalın.